Fatih Turan, Demirören Haber Ajansı. Hocam eski hakemler sosyal medyada bir paylaşımda bulundu. Kullanılan çift vuruşta bir kural hatası olduğunu söylüyor. Yan çizgi değil, ön çizgiden kullanılması yönünde. Sizce bir kural hatası söz konusu mu?
Bilgim yok. Daha sonrasında incelerim. Hakem veya kararlar hakkında çok konuşmadım. Pozisyonu gördüm. Öyle hani bunlar hiç geri pası da verilmedi. 1000 tane pozisyon var. Konuyu, algıyı başka yerlere de çekmesinler. Kurallar üzerinden netse neyse onu konuşsunlar.
Başka soru var mı?
TV Spor Metin Peküven. Şunu sormak istiyorum. Beşiktaş bugün ön alanda bir pres oyunuyla size karşı mücadele etti. Yeni hocanın değişimiyle beraber bir aksiyon gösterdi size karşı. Ben şunu sormak istiyorum. Çaykur Rizespor mücadelesi, Milli Arap ve bu maç. Takımın geri dönüşünü nasıl buldunuz hocam bugünkü mücadelede?
Çaykur Rize maçıyla Beşiktaş maçının arası çok farklı maçlar. Aynısını aynı şeye koyamazsın. Beşiktaş Rizespor takımı ligin sonunda ligin en kaliteli kadrosundan Beşiktaş maçını aynı kefeye koyamazsın. Bence bugün iki takım da iyi mücadele edip iyi oyunlar ve planlar içinde uygulamaya çalıştılar. Onlar baskı yaptı, biz bu baskıyı nasıl kırarımızda çalıştık. Zaman zaman biz baskı yaptık, onlar bunu kırmaya çalıştılar. Bence mücadelesi yüksek bir oyun oldu. İyi bir takıma karşı. Oyuncu kalitesi yüksek ama bazen sahaya yansımayan bir takıma karşı. Bazen bu oyunlarda bu şekilde olmasında <clears throat> en ufak bir sakınca yok. Kolay maçlar değil bunlar, oyunlar değil. Onun için aradan sonra ne fark etti? Çok ciddi bir takıma karşı bence güzel bir maç oynandı. Rizespor maçı karda oynandı. 3 tane penaltı, bugün de gene penaltı oldu. Penaltıdan devam ediyoruz.
Evet, başka soru? Buyurun.
Turgay Beşyıldız. Hocam <clears throat> Nwakaeme belki de sezonun en kötü günlerinden birini yaşadı bana göre ilk 45 dakikada. Böyle bir performans olarak bu maçta.
Performans olarak mı diyorsun?
Böyle bir Nwakaeme hiç aklınızdan geçiyor muydu bugün?
Ya bu oyun içinde bu var ama yani performans işi bu iş. Ben de performansa göre değerlendirme yapıyorum. Bazen oyun üzerinden yapıyorum, bazen oyuncu üzerinden yapıyorum. Tony bizim <clears throat> bu şehrin de bu takımın en değerli oyuncularından bir tanesi. Bazen bu değişiklikler olacak. Çünkü bazen hayal ettiğin oyuncu oyuna girmesini beklersin. Çünkü öyle bir potansiyeldir. Ama bazen de süre uzun olduğu zaman beklemezsin ki hamle doğru çıktı. Cornelius'un yaptığı koşu bizim için değerliydi. Ve onun sonucunda golü bulduk. Bunlar var. Performans değerlendirmesi hepsi olacaktır.
Başka? İyi akşamlar, teşekkürler.
İyi akşamlar.
Ön taraf kalkmayalım.
Arkadaşlar canlı yayın arkadaşlar.
Rica ediyorum.